Pek çok restoranın kapısında aynı ilan var. O ilanda garson aranıyor yazıyor ama başvuran yok. Garson ihtiyacı İşkur'un verilerine de yansıdı. En çok aranan eleman sırasının zirvesine yerleşti. Peki restoranlar neden garson bulamıyor? İşte yanıt.
En çok önem verdiğim şey güler yüz, ilgi, alaka.
Artık bunları geçtik. Sadece masaya yemek götürseler yetiyor diyoruz yani.
İşveren performans, müşteri güler yüz istiyor. Ancak garson kara borsa oldu adeta.
Restoranlarda insanlar artık çalışmak istemiyor. Gençlerimiz bu mesleğe yönelmiyor. Biz de personel bulmakta zorluk yaşıyoruz.
İşkur'un verileri de bu yönde. En çok arananlar arasında ilk sırada garsonluk yer alıyor.
Son dönemde birçok restoran ve kafede bu şekilde benzer ilanlar görüyoruz. Bay bayan garson alınacak ilanları. Önceden bu ilanlar konulduğunda anında işe başvuranlar oluyordu. Ancak son dönemde işe başvuruyu bırakın, ilanların burada kalma süresi bile uzamış durumda.
Bir aydır asılı. Geliyor arkadaşlar. Ya tecrübeli olmuyorlar, ya işi beğenmiyorlar, maaşı beğenmiyorlar.
Yani bir masaya beş kere gidiyorum baktım bir masaya. Bu da çok yorucu oluyor. Artı maaşlar da biraz çok etkiliyor.
İşletmeler sadece personel bulamamaktan değil, bulunan personelin devamlılığından da şikayetçi. Çünkü çoğu çalışan kısa bir süre sonra işten ayrılıyor. Yani işletmeler zor bulup kolay kaybediyor.
Garsondan sonra dikiş makineciliği ve kaynakçılar da en çok arananlar arasında.
Gerçek ustalar kayboldu. Çünkü haklarımızı alamıyoruz dediler. E, tamamen e, konfeksiyona yönelildi. Benim de yıllarca yanında ustam çalışıyordu. Fakat şimdi tek başına devam etmek zorunda kalıyorum.
Son beş yıl içinde beyaz ve mavi yakalıların maaş zamlarının arasında neredeyse iki kat fark var. Yani mavi yakalılar enflasyonun çok üstünde zamlar almışlar. Bunun sebebi de aslında personel bulunamaması.